Of be, sonunda geldik.
Ah, yarıldık.
Sonunda be. Biraz dinlenelim.
Aynen.
Aa! Aa, yandım.
Su. Hemen suluğunu al. Kırmızı gıda boyasını ve acı biberi al. At.
Aa!
Al suyunu iç, al suyunu iç.
Yandım, yandım. Aa! Daha da kötü. Yeni sizden çektiğim nedir? Az sonra yemek yiyeceğiz.
Tamam, sen biraz gez, biz yemeği getiririz.
La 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 la.
Evet.
Kanka.
Bütün yemekleri bitirelim.
Çıkar şunu. Çıkartıyorum şunları. Şu mamaları da alın.
Tamam, Çıkar, çıkar, çıkar,
Şunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Şunu boşaltayım. Temiz su doldurdum. Bunu da al.
Tamam, şimdi yemeğimizi yiyebiliriz.
Ziyafet başlasın. Num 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 num. Num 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 num. Num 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 num. Num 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 num. Num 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 num.
Açlar ya.
Num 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 num. Of, acıktım ya. Bitti. Tamam, atın şunları şuraya.
Ah, çok doydum.
Oh be. Hareket edemiyorum. Çok yedim ya. Ne oldu size? Ne oldu? Neden yatıyorsunuz burada?
Çok yedik be.
Yedik derken neyse. Ben yemekler çıkartıyorum. Ne? Hiç yemek yok. Ve pisi. Güzel pisi. O süt ne bakayım? O ne bakayım? Alayım ben. Ay, uy, durma. Pis gecesini pis.
Psikolojim bozuldu. Çok açım. Ve bu sinir bozucu arkadaşlarla birlikte bir kamp yapıyorum. Açlıktan şu ağacı yiyeceğim sanırım. Nyam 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 nyam. Nyam. Evet yedim sen. Iy, iğrençti. <laughs> LOL Bebekler Kamp Macerası Bölüm 2 Sonu.